With so many options, why choose Arizona State University?
For me, the only online option was A S U because of the quality. Their faculty was really involved with their students and care about your personal journey. The dedication to my personal development from my professors, that's been extremely valuable to me.
Earn your degree from the nation's most innovative university. Online. That's a degree better. Explore more than three hundred fifty plus undergraduate, graduate, and certificate programs at A S U online dot A S U dot E D U.
I earned my degree online at Arizona State University. I chose to get my degree at A S U because I knew that I'd get a quality education, they were recognized for excellence, and that I would be prepared for the workforce upon graduating. To be associated with A S U, both as a student and alum, it makes me extremely proud, and having experienced the program, I know now that I'm set up for success. Learn more at A S U online dot A S U dot E D U.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji ve madencilik yasalarında köklü değişiklik devrede. yedi bin beş yüz elli dört sayılı kanunla rehabilitasyon bedelinden ruhsatsız YEKA tesislerine, zeytinliklerde madencilikten kamulaştırmaya kadar pek çok yeni düzenleme yürürlüğe girdi. Yeni düzenlemeler kapsamında orman, sulak alan, sit ve turizm alanlarında maden ruhsatı için ilgili kurumlardan görüş alınması zorunlu hale getirildi. Ancak kurumların görüş vermemesi durumunda izin verilmiş sayılacak ve süreç ilerleyecek. Akkuyu N G S'de işçiler iş bırakma eylemi yaptı. Mersin'de inşaat çalışmaları devam eden Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali Akkuyu inşaatında taşeron firma çalışanları üç aydır maaşlarını alamadıkları gerekçesiyle iş bıraktı. Yönetim binasına yürümek isteyen işçiler jandarmanın müdahalesine maruz kaldı. Eylem sırasında jandarma TOMA ile işçilere müdahale etti. Elektrikli otomobillerden alınan özel tüketim vergisi yüzde ondan yüzde yirmi beşe yükseltildi. Fosil yakıtlı araçlarda en düşük Ö T V için daha önce bir nokta altı ve altı olan silindir hacmi kriteri bir nokta dört ve altı olarak değişti. En yüksek Ö T V oranı yüzde iki yüz yirmi olarak uygulanmaya devam ediyor. Alfirin Enerji'den Irak'a enerji ihracatı başvurusu. Alfirin Enerji, Türkiye-Irak arasındaki Cizre-Kasek enterkonneksiyon hattı üzerinden iki yıl boyunca azami altı yüz megawatt kapasiteyle elektrik ihracatı gerçekleştirmek amacıyla E P D K'ya lisans tadil başvurusunda bulundu. Bingöl O S B'de altyapı ihalesi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekli altyapı projesi Bingöl O S B'de ihaleye çıkıyor. dört yüz seksen bir milyon liralık dev yatırım, içme suyundan doğalgaza, telekomdan elektrik şebekesine kadar geniş bir alanı kapsıyor.
İzmir Dikili'de doğalgaz dağıtım tesisinin kurulması için önemli bir adım atıldı. Cumhurbaşkanı kararıyla acele kamulaştırma süreci başlatıldı. Karar, Dikili ilçesinin doğalgaz erişimine kavuşması veya mevcut altyapının güçlendirilmesi açısından kritik bir öneme sahip. Küresel füzyon enerji yatırımlarında büyük artış. Füzyon enerjisine yapılan küresel yatırım son bir yılda yüzde yüz yetmiş sekiz artarak iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Washington merkezli Füzyon Endüstrisi Birliği tarafından Temmuz iki bin yirmi beşte yayımlanan yıllık rapora göre füzyon enerjisi sektörüne son bir yılda iki nokta altmış dört milyar dolarlık yeni yatırım yapıldı. Yenilenebilir santraller daha ucuza elektrik üretiyor. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı tarafından iki bin yirmi dört yılına ait yayımlanan son rapora göre yenilenebilir enerji projelerinin yüzde doksan biri fosil yakıt alternatiflerinden daha düşük maliyette elektrik üretiyor. Bu durum yenilenebilir enerjinin ekonomik avantajlarının giderek arttığını gösteriyor. Teşvikler kalktı, Çin'in G E S ve R E S kurulumları azaldı. Çin'de Haziran ayında güneş ve rüzgar enerjisi kurulumları bir önceki aya göre yüzde seksen beş azaldı. Bu düşüş yenilenebilir enerji projelerinin karlılığını tehdit eden yeni kuralların yürürlüğe girmesinin ardından gerçekleşti. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında düşüş gösteren verilere rağmen ticaret savaşlarının yarattığı belirsizlik ham petrol fiyatlarını hafifçe yükseltti, gevşemesini sağladı. Piyasalarda Brent'in varili altmış dokuz dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış beş dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı üç bin yüz on lira yetmiş altı kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat sıfır altı sıfır yedi dilimi için iki bin yüz elli lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sundu.
This is your before and after story. Southeastern College can help you prepare for a secure and fulfilling career in the growing healthcare field. We offer a wide range of careers to choose from. So whether you want to be a medical assistant, medical billing and coding specialist, nurse, surgical technologist, or another healthcare career, we've got you covered. Become a vital part of a healthcare team and make a real difference. Southeastern College, your future is bright. Visit S E C dot E D U to get started.